Arkadaşlar bizlerle beraber. Arkadaşlar dünkü attığım shorts videoyu hatırlıyorsunuzdur.
Evet.
Her gün hayatta kalma videosu atacağım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başladı. Tamam. Arkadaşlar <laughs> kameramanımız yok.
Evet.
Fakiriz.
Ha arkadaşlar bu arada biz bir oyun yaptık. İsmi Canavarlarla Dans. İndirin.
Aynen. E, zaten para geldi onunla. Arkadaşlar te çok teşekkür ederiz izle indirenler için.
Evet.
Bizim mutlu olmamızı sağladınız yani.
Ve yeni oyun da yapıyoruz.
Arkadaşlar iki yüz dokuz abone olmaya çok az kaldı. Biraz daha ne olur yani, biraz daha abone olun. Ama biraz da olmayın yani, ben hazır olma, olmak istiyorum or oradan atlamak için.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada birisi bildiğiniz gibi bir yoğurt adlı biri şey yazmış.
Ben hazırım aslında. Yoğurt, evet.
Evet o arkadaşlar hani geçmiş videolarda Büyük Yiğit diye biri vardı ya, o.
Evet, hatta Hasan atlarken aniden arkadan çıkan o sarı çocuk. Yoğurt.
Yoğurt. İşte o yazmış. Arkadaşlar görenler vardır. Arkadaşlar G moddan alıyor diye. Bizi desteklediğiniz için teşekkürler. Oraya bazı kişiler inanmıyoruz lan.
Orası ne lan? Orası ne abi? Göster göster arkadaşlara göster.
Oo.
Evet.
Vay buraya bak.
Oğlum biz burayı güzelleştiririz lan.
Aynen. Bir şeyler yaparız. Aa, aa şey yapalım.
Evet. Evet yaparız.
Evet. Berkay buralar.
Ah, abi.
Güzel gibi.
Güzel olur lan burası.
Aynen biz evi yapalım bence. Evin buraya ağaç ev yapalım. Nasıl fikir? Oğlum buralarda başka insanlar yok mu ya?
Evet abi.
Tek.
Yaşayan başka insanlar olabilir gibi.
Aynen. Bura.
Ama terk edilmiş gibi de.
Yok ya. Biz burayı yaparız da bu ne?
Abi bir şey bu.
Bakayım.
Bunu ezip içinden bir şey çıkar. Hadi gibi var.
Hadi gel ev yapalım bari.
Koşturma.
Burada bir şeyler. Karnım acıktı ya.
Oo, bu da ne?
Hadi ya çatıyı yapalım.
Bir saniye, bu yemek mi?
Var.
Yenilecek bir şey mi yoksa bu? Bir saniye.
Ver bir.
Vay.
Oo bu ne ki böyle? Yeniyor mu?
Evet yeniyor. Tadı da çok güzel. Hı?
Hmm.
Arkadaşlar bunun bu videoya like yani böyle gelsin gelsin diye şey yapmanıza gerek yok. Zaten yarın da gelecek bu video. Her gün gelecek arkadaşlar.
Evet.
Böyle on, on ikinci güne bekleyin. Savaş başlıyor. Hmm.
Çok güzelmiş tabii.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Aynen. Oh çok güzeldi, karnım doydu.
Benimki tam doymadı.
Ay, Allah'ım burada birileri yok mu ya?
Ama burada daha çok olabilir.
Ne?
Bak arkadaşlar göster.
Burası çok güzel bir yer. Biz burayı yaparız bu arada.
Değil mi?
İlerleyen zamanlarda ne olacak ki? İkinci bölümde falan.
Bilmiyoruz.
Anam.
Ne?
Neyse taş yıkıldı. Evet arkadaşlar. Şu, aa, kartonla üst kapıyı kartonlarla kapatalım mı?
Üstte kapatalım şöyle.
Sen beni çek. Al.
Üstte yap yaptık.
Kamera açtı. Burada yağmur yağında yağdığında altına geçeriz de burada oy, ne yağıyor ya burada?
Ben koymuştum da onu oraya.
Şöyle kapatalım. Bir tane daha yok mu?
Sana bilmem. Vay be. Ee,
Bu bence bu yeter. Bakalım.
bilmem. Aa, şurada bir şey var. Onu koyalım altına.
Ne ya?
Şurada.
Ha, bu ne ya? Çok değişik şeyler var burada ya.
Evet. Ay, adam çok cani bir şey herhalde.
Oğlum burada birileri mi yaşadı?
Bilmiyorum. Hatta sanırım keranet olmuş.
Aa burası.
Ayılar falan saldırmış. Ev yıkılmış. Şuna bakın.
Arkadaşlar burada bir ev vardı galiba.
Evet, dışarıda.
Ama yani adam da ne bileyim. Güzel de bunu nasıl icat etti?
İyi yap.
Bu ne ya?
Bilmiyorum.
Bunun üstünde ne oluyor şimdi bu? Adı ne?
Oturalım. Pis yere.
Aa, yumuşacık.
Vay, gerçekten de yumuşacık.
Güzel. Arkadaşlar bu video burada bitsin. İkinci bölümü bekleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Evet.